Artık biz tek tip tabildot yemeye başladık.
Nasıl?
Yani tek tip yemek bir tane.
Aslında önden iki köfte ama çok et var.
Yeter yeter şelalem. Ben sen çiku, karamelli çikolata sevmiyorsun diye biliyordum. Ay elimden düştü.
Bak Allah hak yedirmedi.
Gerçekten şelale. Hawaii'de bugün kar yağıyor maşallah. <laughs> Birazdan lapa lapa <laughs> kar yağacak. Her zaman olmaz ama oluyor demek ki. Evet, bu sene havalarda bir gariplik var. Ne oluyor Şila? Anne bir karamelli çikolatayı hak ettin. O kadar lezzetli yapmışsın ki bezelyeyi.
Ay, ben o kadar beğenmedim.
Ciddi misin?
Vallahi ya ağzımın tadı mı?
Ay senin elinden ne lezzetli.
Aa, afiyet şeker olsun.
Ay çok beğendim. Ama ben böyle çok güllük gülistanlık biterse bu gece Leopardon'dan bahsetmeden <laughs> huzur bulamam. Ama huzur bulamıyorum.